Şu an gece bayağı bir saat oldu. Biz aslında hepimiz toplum ve cemiyet olarak birbirimizi boğuyoruz. Ehli küfür bahane. Tekrar söyleyeyim. Biz toplum ve cemiyet olarak birbirimizi boğup yok ediyoruz. Ehli küfür bahane. Mübarek Ramazan ayı başlamasıyla bitmesi hemen hemen bir olacak. Bir de yakında matemlerimiz var. Allah sonumuzu hayretsin. Var da ülkede de başlayacak. Şimdi biz Cenab-ı Allah'ın insanoğluna vermiş olduğu en büyük cezayı çekiyoruz şu an. Hepimiz. Şu an hepimiz Cenab-ı Allah'ın insanoğluna vermiş olduğu en büyük cezayı çekiyoruz. Nasıl? Her günah işlediğimizde akıl melekemizden bir parça gidiyor. Gözümüze bir perde iniyor, kalbimize bir perde iniyor. Ve karşılığında olmayana bazına ebedi olanı veriyoruz. Günah işleyerek, hırsızlık yaparak, adaleti yok ederek, zulüm yaparak. Ne oluyor? Kim ne yaptıysa kendine yapıyor. Ve ne oluyor? Araya işlediğimiz günahlar, ben, diğer ismi ene, araya giriyor. Candan sevip sevilemiyoruz. Düşünün, tek bir nefis, tek bir candan yaratılmışız. İnsanlar Cenab-ı Allah'ın insanoğluna verdiği, layık olduğu değerle buluşmayana kadar ağaç, susuz, aynı vahşi yaratıklar gibi. Aslından özünden uzak olduğu için. Uzak olduğu için de nefsi mütmain olamıyor. Bir de inançlı insanları uzaklaştırırsan onları zapt edemezsin. Vahşi yaratıklara dönerler. Bunu örnek verecek olursam Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sahabe dönemi vahşi yaratıklar gibiydi. Ama Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince ne oldu? Bütün düşmanlar dost oldular. O dostluğu nerede buldular? Kainatın Efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi ve o değerde buluştular. Ve şu an biz candan sevip sevilemiyoruz. Sevmeye kalktığımız zaman işlediğimiz günahlar araya giriyor. Aç susuz oluyoruz. Allah rızası için vekaleten bir yerlerde bir şeyler yapıyorduk. Hepinizin sadakasını veriyorduk. Üstünüzdeki mebal kalksın. Mebal kalksın örneğin. Tekrar yeniden buluşak diye. Bunlar babamdan bir sır öğreniyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevk-i sefamız, sapıklığımız bitmesin diyerekten bu ülkeye ve dünyaya bu talimatı verdiler. Alanya öyle, en son Adana İnönü Caddesi'nde Allah rızası için bir kurban kesecektim. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin. Yani vekaleten hepinizin adına. Ama önce o kurbana hak kazanmak gerekiyor. Geçmiş zamanda bilenler biliyor. O hak kazanma o kurban için bahanesi oluyor. Niye? Cenab-ı Allah hepinizi kurban etmesin diye. Şimdi 4 yıl boyunca sizin sadakanızı yemedim, içmedim, biriktirdim. Bulunduğum yerde vahşi yaratıklar gibi 4 yıl boyunca siz kendinizi yok etmek için bana saldırdınız. En son kapının kilidini değiştirdiniz, yağmaladınız. Aynı vahşi, bu vahşet ya.
Devletin savcısı, devletin polisleri darbe yapacağız diye halk destek veriyorsun, siz kendinizi yok ediyorsunuz. Sadakanızı yok ediyorsunuz, insanlığı yok ediyorsunuz. Burada ne yapacağım? Benim yüreğim yanıyor mübarek Ramazan ayı. Gece saat 12 çok geçti. Sadaka Allah rızası için doğudaki Suriye'deki askerlerimizin sadakası. Şayet Türkiye batıdan doğuya da hareket ederse ki edecek, çünkü dünya kendinden 100 katı bir basınçla yok olmaya başlıyor. Dünya kendinden 100 katı bir basınçla yok olmaya başlayacak. Bunlar Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtıyor. Dünya 100 yılda bir sıfırlaması gerekiyor. Sıfırlamasına izin vermediler. Dünya kendi kendine infilak edecek. Örneğin biz kimseye kötülük düşünemiyoruz. Bağırsak çağırsak da, çünkü karşıdaki kişi kendi nefsim, ona istediğim kötülük kendime. İyilik de kendime, ama siz şuculuk muculuk adı altında birbirinizi yok ediyorsunuz. Yok edici bir sistemdesin. Rahmet de kesildi. Herkesin istediği kötülük kendini bulursa ilk önce Cumhurbaşkanı gidiyor, milletvekilleri gidiyor, hocalar gidiyor, şeyhler gidiyor, millet gidiyor, devlet gidiyor. Bir kedi köpekler kalıyor. Onları da katlettiniz önceden. Allah sonumuzu hayır etsin yani.